Göğüs dekoltesi. Göğüs dekoltesi. Bak tamlama olarak kullanacaksan göğüs güzel. Ama tek başına kullanacaksan olmuyor. Anlamı zayıf kalıyor. Çünkü onun gerçek bir adı var. Meme. Tek kullanacaksan meme diyeceksin. Niye? Çünkü göğüs dediğinde göğüs kafesini kastediyorsun. Ama meme dediğinde bildiğin meme, organ. Ponçik ponçik böyle. Meme dedi kaba demeden önce göğüsle memenin farkını öğren bir önce. Göğüs herkeste var ama meme sadece bazı kişilerde, seçilmiş kişilerde. Yerim ben onları. Adam olsan göğüs dekoltesine bakmazsın zaten diyorlar. Bazı erkekler için adamlık zanaatiymiş göğüs dekoltesine bakmamak. Sen şu adamlara bak bak bak. Bak bir defa birisi sana adamlık satıyorsa o kişi şerefsizin en önde gidenidir. Biri sana erkeklik taslıyorsa, erkeklik satıyorsa o bamya kompleksidir. Namus bekçiliği yapan namussuzun ta kendisidir. Çünkü insan kendinde az olanı çok göstermeye meyillidir her zaman. Bu nedenle böyle insanlara ve küçük memelere itibar etme. İkisinde hiç tadı olmuyor. Vallahi bak. Bak göğüsle memeyi ayırt edemiyor ya çok insan. O yüzden göğüs dekoltesi denince de akla hep kadınlar geliyor. Erkeklerde de göğüs dekoltesi var abi gayet yani. Hatta erkeklerdeki göğüs dekoltesi daha şahane oluyor, böyle kıllar fışkırıyor falan oradan buradan. Tamam çok estetik değil belki ama daha çok dikkat çekici. Yani bence. Hayır, erkeklerden değil, kadınlardan hoşlanıyorum. Bak şunu anlamıyorum. Bizim penis dekoltemiz, billur dekoltemiz olsa kadınlar bakmayacak mıydı şimdi yani? Yeme beni. Biyolojik açıdan baktığında göğüs dekoltesine bakmakta hiçbir sıkıntı yok ya ga. Hatta bakmamak biraz sıkıntı. Çünkü kadınlardan hoşlanan her erkek eğer hormonal olarak bir sıkıntısı yoksa bu göğüs dekoltesine bakar. Bunu bilinçli olarak değil, refleks olarak yapar. Elinde olmaz ki, hatta bazen farkında bile olmaz. Hani öyle bakar dalar gider göğüs dekoltesine. Peki niye? Niye? Göğüs dekoltesi seksi geliyor bize, hepimize. Kadınlar da bakıyor beğendiklerine. Ha biz erkeklere niye seksi geliyor? Bilinç altında ya bu kadın benim çocuğumu sağlıklı bir şekilde besleyebilir, emzirebilir düşüncesi uyanıyor. Bilinç altında. Bilinç üstünde hemen sadece bebek olmuyor. Her neyse. Şimdi bu durum kalçalar için de geçerli bak. Mesela geniş kalçalı kadınlar hoşumuza gidiyor. Çünkü bu kadın benim çocuğumu rahat bir şekilde doğurabilir mesajı veriyor bilinçaltımız bize. Bak bunlar temel biyoloji. Bunlarda ayıplanacak, sıkılacak, utanılacak hiçbir şey yok.
Yok. Ben göğüs dekoltesine bakmamak için kasmam abi, bakarım. Çünkü kadınlardan hoşlanan her erkek buna bakar ve her kadın da buna bakıldığını bilir. Dekolte güzelse, memelerde tombik toysa bakarım. Çünkü bakmamaya çalıştıkça daha çok bakıyorsun. Bak kurtul. Hatta dekolteyi, memeyi gerçekten beğendiysem öyle bakmakla da kalmam, söylerim beğendiğimde. Bu da bir iltifat değil mi neticede? Gözlerin çok güzel dediğim bir kadına göğüslerin çok güzel de derim ben. Niye organ ayrımcılığı yapayım? Memenin suçu ne? Bu söylediğimden git sapıklık yap anlamını çıkarmıyorsundur umarım. Çünkü sapıklık yapmakla, densizlik etmekle iltifat etmek farklı şeylerdir. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin daha çok önemlidir her zaman. Memelerin çok güzel demek yerine o göğüsler estetik mi diye sorabilirsin mesela yani. Bu iltifat yere göre, duruma göre, kişiye göre değişebilir. Ama asla ama asla kişiyi rahatsız etmemelidir. Kişiyi rahatsız ediyorsa o zaten iltifat değildir. Bir de tabii adabı vardır göğüs dekoltesine bakmanın. Öyle gördün mü hemen hayvan gibi, sazan gibi löp diye atlamayacaksın. Biraz duracaksın, biraz kendini tutacaksın, güven kazanacaksın. Biraz beklersen o sendeki ilk şok, ilk heyecan geçer, duruma alışırsın biraz. Ondan sonra hayvan gibi değil, insan gibi bakmayı becerebilirsin. Böylece kimseyi de rahatsız etmemiş olursun. Bak öyle sürekli bakarsan o göğüs dekoltesine pür dikkat bakarsan etkisini kaybeder, anlamını yitirir. Kaçamak bakacaksın. Arada bak, çekil, sonra tekrar bak, tekrar çekil. Güneş gibi düşün, hani güneşe de öyle pür dikkat bakarsan yanarsın. Gözlerin yanar. Güneş demişken, güneşi en çok ne zaman izliyorsun? Doğarken, batarken. O da güneş dekoltesi işte. Güzel olduğu için, beğendiğin için bakıyorsun. Güzel olana her zaman, her yerde, her şekilde bakarlar abi. Kaçarı yok. Bizi de anlayın, bizi, biz erkekleri de anlayın. Bizim işimiz de zor. Vallahi bak. Göğüs dekoltesine baksan sapık deniyor. Bakmasan ılık deniyor. Biz ne poh yiyek? Yalnız bakarken yakalanırsan ve tepki alırsan çok fena. Şey gibi oluyor hani 31 çekerken ezan okunur ya, aynen onun gibi oluyor. Her şey yarım yamalak kalıyor. Ulan devam mı etsem acaba, yoksa ayıp oldu hani dursam mı? Yakalandığıma mı üzülsem, yoksa zevkten mahrum kaldığıma mı üzülsem bilemiyorsun, öyle mal gibi kalıyorsun. Far görmüş tavşan gibi. Bak şu her göğüs dekoltesi içinde bakalım diye açmış bakmayalım mı diyen tiplere delileniyorum ama. Lan geri zekalı. Şu an yaz mevsimindeyiz mesela. Ve hepimiz mümkün olduğunca kısa ve ince elbiseler giymeye çalışıyoruz. Ve inanır mısın? Kadınların memesi var. Bu kadınlar bu memeleri nereye saklayacak? Niye saklayacak? Senin bakman için açılan bir şey yok ortada. Ama saklanacak bir şey de yok. Niye saklansın? Anlatabiliyor muyum acaba?
Tabii göğüs dekoltesinin o bakma daveti veya kıyafet zarafeti dediğimiz türleri de var. Fakat bu şekilde giyinen kadınlar ne hikmetse yollu oluyorlar. Hani öyle diyorlar. İşte bunu söyleyen, bunu konuşan dingillere ithafen soruyorum. Senin altında Porsche olsa sen onun üstünü kapatır mısın? Ulan biz erkekler olarak bir six pack yaptığımızda soyunacak yer arıyoruz. Her fırsatta da bunu değerlendirip soyunuyoruz, gösteriyoruz oraya buraya. O zaman hepimiz yolluyuz. Şimdi ben göğüs dekoltesiyle ilgili bu kadar çok konuştum. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Benim için bir köprücük kemiği ve bel gamzesi göğüs dekoltesinden çok daha etkileyici. Göğüs dekoltesine bakarım ve geçerim. Ama bir bel gamzesine özellikle bakıp geçemem. Gözlerimi alamam öyle. Bakar kalırım abi. İşte bu da benimle ilgili böyle bir sırdı. Bitti. Gulu gulu.